Merhaba arkadaşlar, harika bir haberle geldim. ŞOK Markete deve tabanı çiçeği geldi. Bugün itibariyle satışa sunuldu. 79,90 Monstera Deliciosa olarak bildiğimiz tür arkadaşlar. Şöyle yırtık yapraklı olanlardan. Biliyorsunuz 6-7 yapraktan sonra, yani biraz ergenliğe girdikten sonra artık bu yapraklar yırtılıyor. Bakın şu güzelliğine bakar mısınız? Harika görünüyor. Çok sağlıklı arkadaşlar. Bugün gelmiş. Hatta önüne henüz fiyatını yapıştırmamışlar. 79,90'mış ücreti. Bu kadar harika. 2 hafta kadar önce hepimiz Migros indiriminden aldık. Monstera aldık. Onun için şu an ben almayacağım ama ihtiyacı olan sevenler varsa alsın. Yine arkada verigata kauçuklar var arkadaşlar. Bakın şu pembe yapraklı olanlardan muhteşem. Onlar 44,90. Hala şok marketlerde bunlardan bulabilirsiniz. Muhteşem bir tür. Ve yuka bitkisi var ayrıca. Şöyle size onu da göstereyim. Yuka da 44,90. Bakın çok güzel yukalar var. Bunların hepsi salon bitkisi arkadaşlar. Gerçekten harika çiçekler. Fiyatları da bu şekilde size göstereyim. Ama bugün gelen deve tabanlarını kaçırmayın. 79,90 ama gerçekten çok sağlıklı, büyük. Kök yapısı çok güzel. Şöyle göstereyim size. Bir metreye yakındır. 75 santim civarındadır. Bu güzelliklerden sonra şimdi size sedum, bakın jelibon sedum olarak bildiğimiz sedum rubronictum'un çoğaltımını göstereceğim arkadaşlar. Muhteşem renklenen jelibon sedumlarımız. Bakar mısınız şunların renklerine? Şu an güneşi gördükçe hava serinliğiyle beraber renklendiler. Ama havai kökler yapmaya başladı. Şöyle saksı üzerinden görebiliyorsunuzdur. Beyaz beyaz havai kökler çıkardı. Hemen çoğaltacağım arkadaşlar oralarından. Kendi saksısının içerisine arka kısımlarına doğru çoğaltmış olacağım. Üstten keserek size nasıl kellesini alarak çoğalttığımı da göstereyim. Jelibon sukulentler bütün sukulent severlerin vazgeçilmezidir. Gerçekten bu yaprak yapısı muhteşem. Kışın tamamıyla bordoya dönen bir tür arkadaşlar. Serinlikle beraber hava ısısı düştükçe bu kırmızılıklar artacak. Bu saksımın içerisinde bir yıla yakındır içerisinde var. Ben bunu ilk sukulente başladığımda 5,5'luk saksıda almıştım arkadaşlar. Çok minik bir saksıda ve bu kadar çoğalıyor. Bereketli bir tür. Şimdi bunu bir saksı değişiminde nelere dikkat etmemiz lazım? Eğer yerinden sökmeyeceksek, başka bir saksıya aktarmayacaksak bu tür sukulentlerimize sonbahar bakımda neler yapıyoruz? Bunlarla ilgili size bilgiler vermek istiyorum. Bu kadar güzel büyümesi için de bazı püf noktalarım olacak arkadaşlar. Sedum rubronictum, şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten harika. Biraz köklerini gevşetiyorum, toprağı gevşetiyorum arkadaşlar üst kısmından.
Güneşe doğru bütün sukulentler, bütün çiçekler yöneldiği için öne doğru eğiliyorlar arkadaşlar. Güneşe doğru, ön kısma doğru hepsi eğiliyorlar. Şimdi toprak dolgusunu yapıyorum. Araya sulamayla birlikte topraklarımız her zaman için aşağıya iner. Onun için saksıların biraz hizasının alt kısmında kalır. Şimdi toprak ve gübre dolgularını yapıyorum. Ben mutlaka solucan gübresi kullanıyorum arkadaşlar sedumlarımda. Şöyle aralarına tamamıyla bolca solucan gübresini ekliyorum. Artık bu sonbaharla beraber inanılmaz coşacak. Şimdi de üzerine kaktüs ve sukulent toprağımı ekliyorum. Çok sorunsuz bir tür, inanılmaz kolay büyüyen, kolay çoğalan, yaprağından bebişler veren harika bir tür arkadaşlar. Ki böyle havai kökler çıkardığı zaman mutlaka keserek yanlarına dikmemiz lazım. Ya da ayrı bir saksıda da köklendirebiliriz. Şimdi ben saksı değişimini yaptıktan sonra şu an kellelerini alıyorum. Bakın alt yapraklarını alarak bunları yapraktan çoğaltacağım. İçlerine atıyorum. İçlerinden tekrar çoğalıyor arkadaşlar. İçlerindeki o yaprak bebek verdikten sonra başka bir noktaya çekiyorum. Bu tür çoklu saksılarımda genellikle yaprakları içlerine atıyorum. Alttaki dikim mesafesi olacak şekilde alt kısmındaki yaprakları çıkartıp kuru toprağa dikiyorum. Ama hemen hemen hepsinde havai kökler var ve tutunması çok hızlı bir süreç olacak. Bakın şöyle altlarından tek tek göstereyim size. Ben bunu bir haftaya kadar sulamayacağım arkadaşlar. Bir hafta sonraki sulamamda bu kellesini aldığım sukulentlerle beraber ikisi aynı saksıda büyümeye devam edecekler. Sedumlar çok fazla böyle diğer ekeveryalar gibi, graptolar gibi biraz nazlı bir türler değil arkadaşlar. Çok rahat büyütebildiğimiz bir tür. Her türlü hava şartlarına dayanan, zirai don dışında da aşırı soğuklara çok iyi dayanıyor. Hatta hafif zirai donlardan bile etkilenmiyor. Yaprak içlerini buz tutmuş olsa bile sonra tekrar açılıyor arkadaşlar. Çok ilginç, çok dayanıklı. Gerçekten ömürlük bir sukulent ve çok hızlı çoğalıyor. Bu şekilde bakın hepsinde havai kökler var. Alt yapraklarını açıyorum ve direkt olarak kendi toprağın içerisinden yeni ekledim. Özellikle altında solucan gübresi, üzerine de bolca kaktüs ve sukulent toprağı ekledim. Bunlarda dikkat edeceğimiz nedir? Toprak karışımı çok önemlidir. Her zaman geçirgen toprak arkadaşlar. Kaktüs ve sukulent toprağı kullanıyoruz ve kaliteli toprağımız olursa kaliteli sukulentlerimiz oluyor. Saksılarımız bol drenaj delikli saksılarımız olması lazım. Benim saksı altlarımda özellikle bunlarda bazen gösteriyorum size videolarda 15'e yakın delik vardır. Mutlaka plastikleri kızgın şişlerle, metalleri de matkaplarla delerek bolca drenaj delikleri açıyorum.
Konumlarının arkadaşlar sukulentler olmazsa olmazı güneştir biliyorsunuz. Güneşsiz maalesef büyüyemiyorlar. Büyüseler de formu bozuk oluyor. Sağlıksız büyüyorlar ve bağışıklığı düşük oluyor. Bu nedenle bol güneş gören alana konumlandırıyoruz ve sedumlar güneşten etkilenmiyorlar. Sadece Temmuz ve Ağustos yakıcı öğlen güneşinde kontrollü güneş altında olması lazım. Yani filtreli bir güneş kullanmamız lazım. Ben de biliyorsunuz ki gölgeleme filesi kullandım Temmuz ve Ağustos'ta. Şimdi Eylül itibariyle filemi kaldırdım ve hepsi tam gün güneşin altındalar. Onun dışında ziraidon olmadıkça dış mekanda, açık alanda, havadar, güneş gören bir yerde konumlandırın ve orada formu daha güzel olacaktır arkadaşlar. Böyle yaprak araları daha sık oluyor. Ne kadar gölgeye çekersek yaprak araları o kadar açılıyor. İlaçlamamız biliyorsunuz unlu bit ve mantar için düzenli olarak ilaçlama yapmamız lazım. Ayın birinde unlu bit ilacımı yapıyorsam ayın 15'inde mantar ilacımı yapıyorum. İnsektisit ve fungisiti eksik etmiyoruz arkadaşlar. Gübrelemesi de solucan gübresini çok seviyor. Toprak karışımında solucan gübresi var. İlkbaharda ve sonbaharda iki sulamamdan birinde mutlaka ben sıvı solucan gübresi kullanıyorum. Yaz ve kış asla gübreleme yapmıyoruz arkadaşlar. Ama ilkbahar ve sonbaharda gübrelemeyi seviyorlar. Sulama suyuna sıvı solucan gübresi ekliyorum ve bu şekilde sulamasını yapıyorum. Ve daha hızlı, daha güzel büyüyorlar. Toprak karışımının içerisinde benim biliyorsunuz her zaman için yavaş salınımlı gübrelerden var. Sizin akıllı gübre olarak da bilinen, piyasada bilinen gübreler arkadaşlar. Yavaş salınımlı gübreyle sukulentlerinizin iki kat daha hızlı büyüdüğünü de göreceksiniz. Gerçekten bir yılda büyüme boyuna siz 6 ayda ulaşmış oluyorsunuz. Hızlı büyütüyor. Güneş altında yavaş salınımlı gübreyle büyütürseniz formu da bozulmuyor. Formu da çok güzel oluyor ve büyümesi de çok hızlı oluyor. Toprak karışımlarının hepsinde benim yavaş salınımlı gübre var. 8-9 aylık bir gübre olduğu için bu kış döneminde gübreleme yapmıyor anlamına geliyor arkadaşlar. Sıcağa bağlı olarak salınıyor. Evet, yeni yerinde bu şekilde bakın oluşturdum. Sulamasını saksı altından sular çıkana kadar sulamasını yapıyoruz arkadaşlar. Bol sulamasını. Toprağı kurumadıkça yeni sulamaya geçmiyoruz. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.